Sayın Başkan, iki konu var, kısaca özetleyeyim. Birincisi temin verdiğiniz önergelerle alakalı, işte bunlar bizim dile getirdiğimiz, orada önergede dile getirdiğimiz şeyler halkın arasında fısıltı olarak, dedikodu olarak konuşulan şeyler.
Hiç duymadım.
Yani siz bize geliyor, size demek ki belli noktada
Ben en çok halkın içinde olan başkanlardan biri olarak hiç duymadım.
bize geliyor başkanım, öyle söyleyeyim o zaman. Bize bunlar geliyor. Halkın arasında işte belediye işçi alındı ama bu belli kriterlere göre alındı. Seçime gelmeden önce liyakat liyakat dendi ama daha sonra C H P teşkilatından insanların alındığı, aktif görevde olan kadın kolları, gençlik kolları, ana kademe tarzında zaten önergede de bunları belirttik.
Evet.
Bunların arasından seçmece insanlar alındı. Yani siz zaten liyakat esaslı işe alımları yaptığınızı söylüyorsunuz. Bunu kamuoyu merak ediyor. Kamuoyuna açıklarsanız bunlar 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 alındı diye. Çünkü ortada listeler dolaşıyor. Birçok meclis üyesine gelmiştir. Bize de geldi bunlar. Bu noktada dedikodunun önüne geçersiniz. Diğer bir konu kırtasiye, ben bitireyim istiyorsanız Sayın Başkan.
E şimdi bir tane isim, tamam önce söyle.
Heh. Diğer konu kırtasiye yardımıyla alakalı. Burada verebileceğimiz, belediyenin imkanı doğrultusunda verilebileceği, bugün Cumhurbaşkanlığı tasarruf tedbirlerini buna engel olarak gösterildi burada ama Cumhurbaşkanlığı tasarruf tedbirlerinde yani bugün konser yapılıyor, sıkıntı yok. Tiyatro oynatılıyor, sıkıntı yok. Daha önce otobüs biletiyle alakalı belediyeden tasarruf tedbirleriyle alakalı tasarruf tedbirleriyle alakalı sınırlar doğrultusunda veririz.
Onun da bir sınırı var.
Yani bugün tiyatro oynatıp konser verip bir tane gariban çocuğa iki tane kalemi, bir tane kalem kutuluğu, bir tane defteri çok görürsek biz burada kalkıp da sosyal belediyecilikten bence daha fazla bahsedemeyiz.
Hı hı. Hı hı.
Burada tasarruf tedbirleri kapsamında veya belediye imkanlarında biz de biliyoruz belediyenin belli sıkıntıları var. Ama bir tarafta tiyatro oynatıp da bir tarafta gariban bir çocuğa iki tane kalem verirken tasarruf tedbirlerini bahane gösterirsek bu halka inandırıcı gelmez. Ben bunun böyle olduğunu düşünüyorum. Diğer bir konuda elimizi taşın altına koyalım dediniz ya tabii. Bu noktada malum e, yerel seçimlerin üstünden beş altı ay gibi bir süre geçti. Ve bu sürede bir iki kere sosyal medyada, basın yayında gördük. Bir iki kere burada dediniz ki Torbalı Belediyesi, Torbalı ilçe sınırları içerisinde çok fazla vergi veriliyor. Ama biz genel iktidardan bu verginin karşılığını alamıyoruz dediniz.
Evet.
Evet, sonuçlara, e, oranlara baktığımızda evet, Torbalı ilçe sınırları içerisinde çok ciddi bir üretim var ve bunun karşılığı olarak doğal olarak çok ciddi bir vergi ödeniyor. Bununla alakalı dedik ya gerçekten bunun hiçbir dönüşü olmuyor mu acaba bu topraklara, yani bu kadar vergi veriliyor ama bunun hiçbir dönüşü olmuyor mu?
Hı hı.
İlgili kanun maddesine baktık. Hatta kanun maddesi önümde beş bin yedi yüz yetmiş dokuz sayılı kanun maddesinde bu düzenlenmiş. Burada diyor ki il sınırları içerisinde Tahsil edilen vergilerin belirli oranlarda bir kısmı Büyükşehir Belediyesi'ne kaynak olarak aktarılır diyor. Zaten İzmir sınırları içerisinde biliyorsunuz üretim yapan, ciddi manada vergi veren İzmir'in İzmir'in şeyini omuzlayan bir Aliağa var, bir Torbalı var.
Bu yıl kaç para aktarılmış? Kaç para aktarılmış?
Net e, rakamları bilmiyorum ama birazdan söylerim.
Aktarılmadığı için bilemezsin.
Birazdan söylerim. Bunlar Büyükşehir Belediyesi'ne diyor kaynak olarak aktarılıyor. Yani bu da demek oluyor ki Torbalı'nın verdiği vergi karşılığında İzmir Büyükşehir Belediyesi'ne kaynak aktarılıyor. Bu sene değilse üç ay sonra aktarılır, beş ay sonra aktarılır.
Kaç para aktarılmış?
Devletten bir şekilde bunun kimsenin devlette alacağı kalmaz denen bir söylem var ya, biz bunun doğru olduğunu inanıyoruz.
Hı hı.
Bir şekilde devlet vereceğini verir. Ama üç ay sonra ama beş ay sonra bilmiyorum, belki de ödemiştir. Konuyla alakalı bakarım. Bizim sizden talebimiz şudur. Bugün siz de Büyükşehir Meclis üyesisiniz. Ben de keza Büyükşehir Meclis üyesiyim. Torbalı'nın verdiği verginin hakkını Büyükşehir'de hep birlikte savunalım ve bu, bunun Torbalı'ya yatırım olarak dönmesini sağlayalım. Bugün Büyükşehir Meclisi'nde sürekli şunu gündeme getiriyorlar. Bizim parti grubumuz da gündeme getiriliyor ve tartışmalara sebep oluyor. Buna siz de şahit olmuşsunuzdur. Cemil Tugay'ın Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'nın Karşıyaka Belediye Başkanlığı'ndan Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na geçmesi hasebiyle sürekli Büyükşehir kaynaklarından Karşıyaka'ya bir ayrımcılık yaptığı dile getiriliyor ve bu noktada tartışmalar oluyor. Katılırsınız, katılmazsınız. Bu farklı bir şey.
Katılmıyorum.
Sadece bu tartışmalar oluyor ve sürekli bunlar gündeme geliyor.
Hı hı.
Biz diyoruz ki üreten Torbalı, çalışan Torbalı, vergi verilen Torbalı, Torbalı sayesinde Büyükşehir'e aktarılan kaynağı alıp gelip burada Torbalı vatandaşların hizmetine sunalım.
Birincisi.